T C yoksa biz de yokuz diyen Bursalıların eylemi sonuç verdi. Bursa Valiliği'nin kaldırdığı T C yazısı tepkiler üzerine tekrar eski yerine konuldu.
Eylemler sonuç verdi. Bursa Valiliği'nin tarihi binasına T C ibareli tabela yeniden asıldı. Bursa Valiliği'nin tabeladan T C ibaresini kaldırması üzerine yurttaşlar valilik önünü eylem alanına çevirmişti.
Arkadaşlar, biz başka günlerde Atatürk anıtına giremezken on dokuz Mayıs'ta yirmi üç Nisan'da şimdi bizi sanki bu suçu Atatürk işlemiş gibi Atatürk'e yönlendiriyor. Suçu işleyen Bursa valisi.
Bura eyalet mi ya?
P K K'ya yaranmak için yapılan cambazlıklara bakın. Ayıp be, ayıp.
Şunlar varken ben bu ülkenin vatandaşıyım. Bu yokken bu vatandaş değilim ben bir.
Kanunsuzluk yapanlar vali. Kanunsuzluğu yapan vali. Nerenin valisi?
İşte bu tepkiler Vali Şahabettin Harput'a geri adım attırdı. Bursa'nın heykel meydanındaki valilik binasına T C ibareli tabela yeniden asıldı. Öte yandan eylemlerin devam etmesini istemeyen Bursa Valiliği, T G B Bursa İl Başkanı Okan Güneş'i telefonla arayarak tabelayı yerine asıyoruz, eylem yapmayın ricasında bulundu.